Bu bölümde fotoelektrik olayın derinlemesine bir analizini yapacağız. Özellikle klasik fiziğin teorik çerçevesini nasıl yıktığını, deneysel bulguları ve tabii ki Albert Einstein'ın ışığın kuantize doğasını öne süren devrim niteliğindeki açıklamasını teknik bir yaklaşımla ele alacağız. Analizimizin yol haritası şöyle olacak. İlk olarak klasik teorinin neden yetersiz kaldığını ortaya koyacağız. Hemen ardından bu teoriyle taban tabana zıt olan deneysel verileri sunacak Einstein'ın kuantum hipotezini ve bunun matematiksel formülasyonunu adım adım inceleyeceğiz. Son kısımda ise bu etkinin teknolojik uygulamalarına ve beraberinde getirdiği yeni teorik sorunlara değineceğiz. Analizimize dönemin yerleşik paradigması olan klasik elektromanyetizma ile başlıyoruz. Işık-madde etkileşimlerine dair gözlemlenen fenomenleri açıklamada bu teorinin neden ve nasıl temelden yetersiz kaldığını inceleyeceğiz. Şimdi, klasik dalga teorisi ne öngörüyordu? Aslında oldukça mantıklı bir beklentisi vardı. Bir elektronun kinetik enerjisi, üzerine düşen ışığın şiddetiyle, yani dalganın genliğiyle doğru orantılı olmalıydı. Daha şiddetli ışık, daha büyük bir dalga demektir ve bu da daha fazla enerji aktarımı anlamına gelir. Ayrıca metal yüzeyinin bu enerjiyi absorbe edip bir elektronu sökebilmesi için belli bir zaman gecikmesi olması beklenirdi. Fakat deneylerden elde edilen gerçeklik bu tahminlerle tamamen çelişti. Gözlemler bize şunu net bir şekilde gösterdi. Salınan elektronun enerjisi ışığın şiddetiyle alakasız, yalnızca frekansına bağlı ve belki de en çarpıcısı salınım anında gerçekleşiyor, hiçbir gecikme yok. Bu teorik kriz, dalga mekaniğinin öngörülerini doğrudan yanlışlayan, tekrarlanabilir üç temel deneysel sonuçla tetiklendi. Şimdi bu sarsıcı bulguları tek tek detaylandıralım. Bu kronolojiye baktığımızda olayın ilk gözlemlenmesiyle doğru teorik açıklamasının yapılması arasında geçen yaklaşık 20 yıllık bir boşluk görüyoruz. Bu gecikme aslında çok şey anlatıyor. Karşılaşılan kavramsal meydan okumanın ne kadar derin olduğunu ve mevcut paradigmanın bu fenomeni açıklamakta nedenli aciz kaldığını gözler önüne seriyor. Problemin özünü tam olarak bu üç bulgu oluşturuyor. Birincisi, her metal için karakteristik olan bir eşik frekansının varlığı. Bu frekansın altındaki ışık ne kadar şiddetli olursa olsun tek bir elektron bile sökemiyor. İkincisi, elektronların kinetik enerjisinin ışığın şiddetiyle hiçbir ilgisi yok, tamamen frekansa bağlı. Üçüncüsü ise frekans eşiği aşıldığı sürece ışık ne kadar zayıf olursa olsun salınım anında gerçekleşiyor. İşte dalga teorisinin açıklayamadığı temel anomaliler bunlardı. Bu açmazdan çıkış, Max Planck'ın kara cisim ışıması üzerine yaptığı çalışmalarla fitili ateşlenen ve Albert Einstein tarafından tam anlamıyla hayata geçirilen radikal bir paradigma değişimini zorunlu kıldı. William Henry Bragg'in bu sözü, fotoelektrik olayın fiziğin merkezine taşıdığı dalga parçacık ikiliği, kavramsal krizini ve o dönemde yaşanan derin teorik belirsizliği aslında mükemmel bir şekilde özetliyor.
Einstein'ın devrimci önerisi şuydu: Işık, sandığımız gibi sürekli bir dalga değil, aksine sonradan foton olarak adlandırılacak olan ayrık enerji kuantumlarından, yani enerji paketçiklerinden oluşuyor. Problemin çözümüne giden yolun temel taşı işte bu postulaydı. Bu hipoteze göre tek bir fotonun taşıdığı enerji, Planck sabiti olan h aracılığıyla, frekansıyla yani f ile doğru orantılıdır. Yani enerji sürekli bir değişken olarak değil, ayrık, kesikli paketçikler halinde geliyor. Bu varsayım, klasik fiziğin enerjiye bakış açısından radikal bir kopuşu ifade ediyordu. Şimdi Einstein'ın önerdiği bu matematiksel modeli analitik olarak parçalarına ayıracağız ve başta bahsettiğimiz 3 deneysel anomaliyi nasıl bu kadar kusursuz bir şekilde açıkladığını adım adım göreceğiz. Bu temel denklemin özünde fiziğin en temel yasalarından biri olan enerjinin korunumu yatıyor. Denklem bize şunu söyler. HF enerjisine sahip bir foton bir metale çarptığında bu enerji iki şekilde kullanılır. Bir kısmı elektronu metalden koparmak için gereken minimum enerjiye, yani phi ile gösterdiğimiz iş fonksiyonuna harcanır. Geriye kalan enerji ise kopan elektronun kinetik enerjisi, yani E6K olur. Buradaki kilit varsayım birebir etkileşimdir. Bir foton, bir elektron. Denklemdeki phi terimi, yani iş fonksiyonu, malzemenin kendine has enerji bariyerini temsil ediyor. Bu, her metal için farklı bir değerdir ve farklı metallerin neden farklı eşik frekanslarına sahip olduğunu açıklayan kritik parametre de tam olarak budur. Enerjinin korunumu denklemini basit bir matematiksel düzenlemeyle yeniden yazdığımızda, salınan fotoelektronun sahip olabileceği maksimum kinetik enerjiyi doğrudan ifade etmiş oluyoruz. Bu denklem, kinetik enerjinin frekansla lineer olarak arttığını ve ışığın şiddetinden tamamen bağımsız olduğunu çok net bir şekilde gösteriyor. Peki eşik frekansı yani F0 nedir? Bu, bir fotonun enerjisinin metalin iş fonksiyonuna tam olarak eşit olduğu kritik frekans değeridir. Bu frekansta bir elektron sökülür ancak kinetik enerjisi sıfırdır, yani sadece yüzeyden kurtulmuştur. Eğer gelen fotonun frekansı bu değerin altındaysa enerji yetersiz kalır ve hiçbir elektron salınımı gerçekleşmez. Bu ilişki, eşik frekansını malzemenin iş fonksiyonunun doğrudan bir sonucu olarak matematiksel bir zemine oturtur. Artık eşik frekansının varlığı keyfi bir gözlem değil, teorik olarak temellendirilmiş bir sonuçtur. Denklemin bu son hali, kinetik enerjinin gelen ışık frekansının eşik frekansından ne kadar büyük olduğuna lineer olarak bağlı olduğunu son derece zarif bir şekilde ortaya koyuyor. Bu tek denklem, klasik fiziği çaresiz bırakan üç temel deneysel gözlemi de eksiksiz bir biçimde açıklıyor.
Teorinin en güzel yanlarından biri de deneysel olarak test edilebilir olmasıdır. Durdurma potansiyeli tam olarak bunu sağlar. Fotoelektronların hareketine karşı bir potansiyel uygulayarak akımı durdurmaya çalışırız. Akım tam olarak sıfır olduğunda bu potansiyel en enerjik elektronları bile durdurmuş demektir. İşte o anda bu potansiyelin yaptığı iş, yani elektron yükü E çarpı durdurma potansiyeli V0, fırlatılan elektronların maksimum kinetik enerjisine eşit olur. Bu sayede teorinin öngörüleri doğrudan ölçülebilir hale gelir.
Fotoelektrik etki sadece teorik fizikte bir devrim yaratmakla kalmadı. Aynı zamanda günümüzde kullandığımız son derece güçlü malzeme analizi tekniklerinin de temel prensibini oluşturdu.
Bu etki, malzeme biliminin en güçlü analitik tekniklerinden biri olan fotoelektron spektroskopisinin, kısaca PES'in tam kalbinde yer alır. Bu yöntem, malzemelerin en temel özelliklerini, yani elektronik yapısını ve kimyasal bileşimini atomik düzeyde incelemek için doğrudan fotoelektrik olaydan faydalanır. Bu teknik temel olarak ikiye ayrılır. Kaynak olarak mor ötesi ışık kullanan UPS ve X ışınları kullanan XPS. İkisinde de prensip aynıdır. Yüksek enerjili fotonlarla bir malzemenin yüzeyinden elektronlar sökeriz ve sökülen bu fotoelektronların kinetik enerjilerini çok hassas bir şekilde ölçeriz. Başta anlattığımız enerji korunum denklemini kullanarak, yani bildiğimiz foton enerjisinden ölçtüğümüz bu kinetik enerjiyi çıkararak elektronun atom içindeki orijinal bağlanma enerjisini bulabiliriz. Bu bize ne mi sağlar? Sadece malzemenin atomik yüzde dağılımını değil, aynı zamanda atomların kimyasal bağ durumları gibi çok kritik bilgiler vererek tam bir kimyasal analiz yapmamıza olanak tanır.
Ancak her büyük çözüm gibi fotoelektrik olayın çözümü de beraberinde yeni ve daha derin bir soruyu getirdi. Bu yeni kuantum çerçevesi o dönemde kabul gören atom modelinde çok kritik bir kararsızlığı anında ortaya çıkardı.
Bu analizi bir sonraki incelememizin de konusunu oluşturacak temel bir probleme geçiş yaparak bitiriyoruz. Rutherford atom modelinin klasik elektrodinamik açısından kararsızlığı. Klasik teoriye göre çekirdek etrafında dönen bir elektron ivmeli hareket yaptığı için sürekli olarak elektromanyetik radyasyon yaymalı, enerji kaybetmeli ve saniyenin çok küçük bir kesri içinde çekirdeğe doğru spiral çizerek çakılmalıdır. Ancak biliyoruz ki atomlar kararlı. Bu durum gözlemlediğimiz gerçeklikle açık bir çelişki içindedir ve kuantum teorisinin bir sonraki büyük gelişim aşamasını zorunlu kılmıştır.